Ulan.
Lan lan lan. Kucakla kucakla. Gel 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 gel.
Bu nasıl bir şey lan? Hayret bir ilk defa palamut yakaladı ha. Oğlum ama getirmesi o kadar zor ki bunu. Anlatamam yani. Kocaman bir şey. Baksana şuna. Baksana ya nasıl da çırpınıyor değil mi?
<laughs>
Aslanım benim ya. Bu benim palamutum. İlk palamutum. İlk yakaladığım palamut. Ve evet. Çok da büyük kocaman bir şey. Arkadaş kurtulmaya çalışıyor gördüğün gibi.
Maşallah. <laughs>
Kurtulamıyor. Dev gibi bir şey bu abi. Allah'a şükürler olsun. Sonsuz şükürler olsun. Ama çok zor bunu çıkarmak abi. Şey yapmak ya denizden. Hayır ben turna zannettim.
Pense var, pense var şeyde.
Turna zannettim biliyor musun?
Maşallah.
Maşallah var değil mi? Kocaman bir şey.
Vallahi. Abi gel pense var şeye.
Pense var mı sen?